Sizlerin şu an gemide kılıç sallaması gerekirdi. Vakit o vakittir. Lakin siz dört duvar arasında çile doldurursunuz.
Şuradan bir çıkalım. O da olacak inşallah.
İnşallah. Hayrettin Reis'in bir tertibi yoksa zor. Hünkârımız emir verdi. Yakında mahkemeye çıkacaksınız.
Kandiyeli Şahsuvar'ı bulamadı mı?
Yok. Her yerde aranıyor. Ayaz Paşa da arıyor ama nafile. Şahsuvar korkuyor. Hem abisinden hem de Pargalı'dan.
Tuttukları adamın başında kimseyi bırakmamışlar. Ya hepsi öldü ya da